Yıl 2016, aylardan Temmuz bugün. Vatan için sokağa döküldü Türk milleti. Hainler sancağıma saldırı yaptı o gün. Düşmanın karşısına dikildi Türk milleti. Düşünmeden hainler karargahları sardı. Bilmiyorlardı orada Ömer Halis Demir vardı. 30 kurşun yese de yine korudu yurdu. Bayrak için toprağa ekildi Türk milleti. Duyulunca selalar millet meydana indi. Tankların önündeki cesaretli Metin'di. Nene hatunlar çıktı, darbecileri yendi. Silah olup düşmana sıkıldı Türk milleti. 7'den 70'ine tekbirler getirdiler. Ezanımız uğruna canları yitirdiler. Bize silah çekeni kökünden bitirdiler. Bayrak olup göklere çekildi Türk milleti. 251 şehit, 251 can. Kalkışmayla, darbeyle yıkılır mı bu vatan? Kalk ayağa Türkiye'm, şahlansın bu vatan. Bayrağı uğruna şehit olanlara selam olsun selam. Vatanı uğruna şehit olanlara selam olsun selam.